Herkese merhaba arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Oğlum sen sen bir abone olsana. Bir de like at. Çünkü bu taktikler mükemmel arkadaşlar. Sizler için sabahtan akşama kadar uğraşıyorum. Videolar çekiyorum. Şu anda gene gecenin saat iki kırk olmuş ve ben sizlere video çekiyorum. Güzel taktiklerimiz var çünkü. Bu etkinlikte yakın zamanda geldi oyuna. Şimdi arkadaşlar hem bu videoda sizlere hızlı bir şekilde nasıl yüz seviyeye ulaşacağınızı hem de buradaki bütün ödülleri nasıl ücretsiz bir şekilde alacağınızı da sizlere göstereceğim. Yani mesela burada U C harcamamız gerekiyor. Mesela ben iki bin beş yüz altmış dokuz U C harcamış görünüyorum. Yani buradaki ödülleri buraya aldım. Mesela bak gördüğünüz gibi yüz aldım, üç yüz aldım, altı yüz aldım, bin iki yüz aldım. Ama benim cebimden hiçbir şekilde U C çıkmadı arkadaşlar. iki bin beş yüz altmış dokuz U C ben harcamadım. Pardon, iki bin harcamadım. beş yüz altmış dokuzunu harcadım. Gün üyeliklerini falan çeviriyorum ama iki bin U C'yi harcamadan burayı iki bin yaptım. Burayı yine katlayacağız. Buradaki ödülleri falan da hepsini alacağız. Şunları, morları, bu sarıları, bunları falan hepsinin nasıl alındığını göstereceğim sizlere. Bir de dediğim gibi hızlı bir seviye atlama yöntemimiz var. Onu da göstereceğim çünkü birçok oyuncu oyunun altıncı senesine gelmesine rağmen mesela ben yetmiş iki seviyedeyim. Bu benim ikinci hesabım. Yoksa doksanlarda yüzlerde büyük ihtimal hesabım olurdu şu anda. İlk hesabım sizlere bedavaya V P N'le işte U C alma taktiği, set alma taktiği gösterdiğim için banlandım arkadaşlar. Sonradan bu hesabı açtım. Hatta bu hesabı da sizlere bir göstereyim. Bu ne zamandan kalma lan? Dur bakayım bir. Ee, bu hesabı da on birinci sezonda açmışım arkadaşlar. Yani on bir sezon, on sezon. O zaman iki aydan hesaplasanız neredeyse bir yıllık hesabım, bir buçuk yıllık hesabım çöpe gitmiş. Ee, onu da öyle bir üzgün bir şekilde söylerim. Çünkü yetmiş iki seviye olma yetmiş iki seviyede olmamın sebebi budur arkadaşlar. Ben bu taktiği yaparak seviyemi yükselttim. Önceki videolara bakarsanız ben altmış dokuz seviyelerdeydim, yetmiş ikiye kadar yükselttim ve hızlı bir şekilde de ilerlemeye devam ediyorum. Çünkü gerçekten güzel bir taktik. Gördüğünüz gibi X Boost'a basılı. Şimdi arkadaşlar ilk önce sizlere X P olayını göstereceğim. Şimdi burası basit, bilmeyen çok fazla kişi vardır ama arkadaşlar sağ alt tarafta bir tane ok işareti var. O ok işaretine basıyoruz. Bakın Epinium'un üzerinde. Epinium bu arada benim kendi internet sitem arkadaşlar. Uygun fiyatlı U C'leri alabilirsiniz. Piyasanın en uygunu. Sadece altmış U C oyundan daha pahalıya satıyoruz ama geri kalan bütün paketleri sorunsuz bir şekilde alabilirsiniz. Site üzerinde WhatsApp destek hattımız var. Takılanlar varsa oradan gidip oradan da yazabilirler efendim. Ee, benden de alabilirsiniz. Toplu U C alıyorsunuzdur. WhatsApp destek hattına yazın. Sizlere güzel indirimler yapıyoruz. Böyle seksen bin, otuz bin, kırk bin U C alıyorsunuzdur. İndirim yapıyoruz. Şimdi buradan nereye tıklıyoruz? Burada görevler kısmı var arkadaşlar. Hemen bir bulalım. Arkadaşlar ben yanlış yere tıklamışım. Benimki burada görev yeri. Normalde sizde şurada olabilir. Çünkü bunların yerlerini değiştirebiliyorsunuz. Buradan görev kısmına bastık. Bakın burada buradaki ilk baştaki şu görevlerin hepsini yapıyorsunuzdur. Mesela P U B G Mobile'e hoş geldin. Her gün on R P puanı kazarak bak burada iki yüz X veriyor. Bak iki yüz X, iki yüz X, iki yüz X aldık. Burada altı yüz. Bir de en üstte var sekiz yüz X P alabiliyoruz genellikle. Ama birçok oyuncu bunlar günlük olarak yenileniyor. Bakın on yedi dakika içinde yenilenecek. Saat çünkü e, üçe gidiyor arkadaşlar. En üsttekini genellikle oyuncuların hiçbiri yapmıyor. Sen de yapmıyorsun, ben de yapmıyorum.
Bunu nasıl kolay yapabiliriz? Bak diyor ki herhangi bir araçla eğlence parkında iki yüz metre mesafe kat et. Ben bunu yapmamışım ve atlamışım. Şimdi hemen bir eğlence parkına bir girelim. Siz de bu arada like'ınızı yapıştırın. Yorumlardan da bana yazın. Hesabında Royal Pass olmayanlar, U C olmayanlar, sandığı olup eğer alamayanlar varsa bana yazsın. Şimdi geçe bastık arkadaşlar. Tamam. Şuradan kaydıralım. Buradan da kenara kaydıralım. Hop hemen arabaların olduğu yere bir gideceğim. Lan burada bir... Allah Allah. Oğlum eğlence parkı mı değişti lan? Burada bir kaykay vardı. Biz kay- Aa. Allah'ım ya Rabbim, olmayan bir şeyle uçtuk. Hadi, hadi neyse. iki yüz metre araç süreceğiz. Hemen direkt iki yüz X P alıyoruz. Bunu her gün yapın arkadaşlar. Oradaki görevler değişebiliyor veya orada, e, değişik şeyler de çıkabiliyor. Mesela bunu hayatta ben yapmazdım. Yani açık açık söyleyeyim. Hayatta bu görevi yapmazdım. E, bunu öğrendiğim iyi oldu. Her gün girip yapacağım. Şuradan bir tane araba çalacağım arkadaşlar. Bunlar arabalara çökmüşler çünkü. Arabayı bırakmaya <laughs> niyetim yok çünkü görev yapıyorum burada. Şunu ben bir çalayım şuradan. Hop selamun aleyküm. Hadi görüşürüz kardeşim. Allah'a emanet ol. Şöyle ben bir de kendi desenimi yapayım şuraya. Çok sevdiğim desenlerden bir tanesidir. Şöyle yardıralım gidelim. Bu enayinin de arabası çaldık. Bayağı bir sinirlendi. Şimdi bir iki yüz metre araba süreceğiz arkadaşlar. iki yüz metre olmuş mudur lan? Neyse şurada biraz tur atalım. Tekrardan harcamak istemiyorum çünkü zamanımı tekrar girip çıkmak istemiyorum. Lan o kaykayla uçulsaydı ne güzel olurmuş ha. Birazcık daha turlayalım. Bunu her gün yapıyorsunuz. Bakın buraya bu görev geldiğin zaman o listeyi tamamen kontrol ediyorsunuz. Her gün altı yüz X bedavaya alıyorsunuz. Yani şunu yapmak arkadaşlar bir dakikanızı bile almaz açıkçası. Ulan iki yüz olmuştur herhalde diye tahmin ediyorum. Tamam. Şimdi şuradan hemen bir lobiye dönelim. Bir bakalım görevimizi kontrol edelim. Eğer görevimiz oldu mu olmadı mı? Ve sizler için bu videoya baya baya uğraştım. Hemen şöyle görev yerine tıklayalım. Evet olmuş. Buradan iki yüz X P'mizi aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. on A G dört yüz B B gayet güzel. Yani hiçbir uğraşmadık. Girdik çıktık sadece kolaylıkla aldık. Şimdi bir de e, maçlar var. Şimdi normal maçlarda ben girdim arkadaşlar iki yüz X, üç yüz X, dört yüz X veriyor. Ayrıca ben bu görevdeki bütün şeyleri e, videodaki ben sizlere üç tane video çektim. Şimdi onları beraber izleyeceğiz. X P için. Hepsini kart basılı bir şekilde yaptım arkadaşlar. Şurada B P artı şey X P arttırma kartı var. Bununla çektim. Eğer sizin hesabınızda X arttırma kartı yoksa veya işte U C'niz yoksa alamıyorsanız bu oradaki gösterdiğim tecrübe puanlarını yarıya bölerek bakabilirsiniz. Mesela bir tanesinde ben bin aldıysam sizin, oğlum benim suratım çok beyaz çıkıyor. Bu kamerayı yeni aldım bir de. Neyse bunu bir ayarlayacağım arkadaşlar. Diyeceksiniz abi üstün turuncu kafan turuncu komple çıkıyor. E, hepsini onunla göstereceğim. Şimdi geçelim ilk videomuza. Arkadaşlar ilk modumuz keskin nişancı modu.
Genç Osman katiyen kıyafete para harcamayınca bu ahali anlamadı.
Şu anda ben bunun videosunu çekmiştim. Üzerine konuşuyoruz. Sizlere detayları göstereceğim. Keskin nişancı modu be-, ba-, belli başlı günlerde açılıyor ve sadece o zaman oynayabiliyorsunuz.
Osman Çelebi bir atladı.
En iyi taktik en sona. Onu baştan söyleyeyim sizlere. Bunları da sıkıldınız. Mesela diğer modu yapmaktan sıkıldınız. Buraya girip buradan da X P kasabilirsiniz. Maçlar ko-, çok kısa sürüyor. Hemen beraber bakacağız. Burada bol bol adam öldürebiliyorsunuz. İşte rush atabiliyorsunuz. Ben bir de burada sizi düşünerek birinciliğe oynamadım genellikle. Alan dışına takıldım ama yüzdüm yüzdüm. O yüzden birinciliğe oynamadım. Çünkü her girdiğiniz maçı birinci olacak diye bir şartınız yok arkadaşlar. altı kill almıştım galiba otomatik olarak. Şöyle hemen bir gidelim. Hemen karşıya doğru yüzüyorum.
Şurada hemen bir maçı bitirdiğim yere bakacağım. Alan dışına ölmüştüm. Heh, tamam güzel.
İhtiyacımız itibariyle Avusturya Macaristan
Şimdi burada bir bakalım. Eğer keskin nişancı moduna girip oynarsak maçımız kaç dakika sürüyor? Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar toplamda altı tane kill almışım. Ondan sonra aldığımız tecrübe puanı altı yüz kırk sekiz. Ya bakın altı yüz kırk sekiz tecrübe puanı almışız. Yani çok fazla bir puan değil açıkçası. Yani bize X kasmak istiyorsak altı yüz kırk sekiz normal maçta da alırız ama buradaki maçları on dakikada bitirebiliyoruz. on dakikada altı yüz kırk sekiz alabiliyorsunuz. Ee, normal maçlarda tabii ki yirmi dakika, eğer Erangel falan girerseniz tabii ki bildiğiniz gibi otuz dakika kırk dakika sürebiliyor. O yüzden burada rahatlıkla level kasabilirsiniz. Şimdi ikinci taktiğimize geçelim. Bir sonraki görevimiz ölüm yarışıydı. Ölüm yarışı mıydı? <laughs> Neydi bu? Ego'nun videosuna kafam gitti. Ölüm maçı arkadaşlar. Ölüm maçına giriyorsunuz. Burada random silahlar veriyor ve insanları öldürüyorsunuz. Burada yüksek seviyelerde X P kasmak istiyorsanız eğer çok fazla kill almanız gerekiyor. Ben burada bir bakalım kontrol edelim. Hemen üç kill almışım. Şöyle bir devam edelim. Burada altı kill'e yükselmişim arkadaşlar. Bol bol bot geliyor. Özellikle alanın kenarlarına atlarsanız, mesela şu anda bu alanın köşelerine doğru atlarsanız çok fazla bot geliyor ve bir anda yüksek kill'lere çıkabiliyorsunuz. Ben üçten altıya çıkmışım gördüğünüz gibi. Yine bakın köşede bir tane bot A F K bir şekilde orada duruyor. Onu da öldürebiliyorsunuz. Yine köşelerde takıldığınız zaman çok fazla bot geliyor. İnanılmaz. Bakın bir tane daha bot geldi mesela. sekiz kill yapmışım. Yani eğer burada takım arkadaşlarınıza girmediyseniz ve kendiniz tek başınıza oynuyorsanız mutlaka kenarlara atlayın. Oradaki killleri toplayın. dokuz kill yapmışım. The Lady diye bir tane arkadaşımız beni öldürmüş. Evet, maçımız bitti arkadaşlar. Toplamda aldığımız puanı, tecrübe puanını altı yüz on üç olarak görüyoruz burada. İlk ona girdiğimiz zaman ekstradan elli puan veriyor. Tecrübe bonusu bonusumuzu alıyoruz. Yoldaş T P alıyor. Yoldaş zaten bizi ilgilendiren bir şey. Hayatta kalma ve elemeler. Elemelerden iki yüz almışım. Tabi siz birinci olduğunuz zaman bu altı yüz sekiz yüze yükselebiliyor ama her girdiğiniz maçta tek başınıza özellikle eğlence modlarında yüksek, e, skorlarla birinci olma ihtimaliniz çok düşük. Çünkü orada aldığınız kile göre maç bitiyor. Sen tek kişi on kill alıyorsun. Takımda, karşı takımdaki dört kişi hepsi beş tane alsa yirmi yapıyor. Seni yenebiliyorlar. O yüzden dediğim gibi bunlarda çok fazla zaman kaybetmeyin ama benim göstereceğim taktikte eğer çok fazla sıkıldıysanız arada normal maç girmek yerine girip burada sekiz dakikada on dakikada hızlı hızlı böyle altı yüz x, yedi yüz x, yedi birinci olduğu zamanlar sekiz yüz dokuz yüz x'te kasabilirsiniz efendim. Şimdi geçelim asıl taktiğimize. Arkadaşlar asıl yer burası. V S al, yani V S al, A I diye diyebilirsiniz. Yapay zekaya karşı yarıştığımız yer. Burada ne bizim için önemli arkadaşlar? Kolay moda gireceksiniz. Orta ve zor kısımları var. Orta ve zoru ben size bir önceki videoda denediğim için bu videoda tekrardan gösterip kafanızı şişirmek istemiyorum. En çok X alacağınız yer tabii ki de en çok adam öldürebileceğiz ve solo bir şekilde en çok adam öldürebileceğiz. V S alın kolay kısmı arkadaşlar. Buraya giriyorsunuz. Tecrübe puanınız basılı bir şekilde giriyorsunuz. Burası çok önemli. Daha sonra burada da güzel X P'mizi kasıyoruz. Ben sizlere taktikleri de hemen vereceğim. Arkadaşlar burada mutlaka Midstein'e atlamaya özen gösterin. Midstein'de genellikle hem loot daha fazla oluyor. Loot alanı gördüğünüz gibi Midstein'e atlamış. Ben bu videoyu birçok arkadaş diyecek ki abi elin havada falan, tekrardan söylüyorum. Daha önceden çektim sizler için. Şu anda üzerine konuşuyorum. Taktikleri anlatmak için. Çünkü oynarken anlatmak daha zor oluyor. Sizler için uğraştım. üç tane maç attım. Diğer haritalar oynadım. Normal maçlar oynadım. Bunun zorunu oynadım. Yaklaşık iki buçuk üç saat sürdü bu videoyu çekmem. Ama üzerine konuşarak Daha net bir şekilde anlatmamı size olanak sağlıyor tabii ki de bu yöntem. Şimdi Midstein'e atladık. Midstein'de gördüğünüz gibi loot alanı çok fazla büyük ve çok fazla loot çıkıyor. Ana binada olduğumuz sürece buradan çıkmamaya özen gösterin. Ben dışarı çıkayım, koşayım, bot arayayım yapmayın arkadaşlar. Zaten bütün botlar oyunda otomatik olarak sizin üzerinize gelecektir. Bütün takımdaki botlar hepsi koşu koşu üzerinize geleceklerdir. Alan, eğer alan dışında kalırsanız sadece ana binayı takip edin. Yani terk edin. Çünkü arkadaşlar botlar gerçekten inanılmaz vuruyor. Bakın kolay modda bile sizi rahatlıkla öldürebiliyorlar. Benim bir maçta üç tanesi aynı anda sıktı ve bir anda öldüm. Yeleğiniz, kaskınız patlayabiliyor. Çok fazla kitiniz, merminiz gidiyor. O yüzden bu ana binada takılarak ana binada mesela yeleğinizi patlar, hemen gidip yeni binadan bak iki tane yelek var, kask var ve kit var çatıda gördüğünüz gibi. Silahımız da var, her şeyimiz var. Malzemeniz bittikçe ana binadan çıkmaya gerek duymadan otomatik olarak buradan her şeyinizi karşılayabileceksiniz. Pompalı kullanmanızı tercih etmiyorum arkadaşlar. Çünkü yakın mesafede botlar bayağı bir ağzınıza tükürüyorlar açıkçası söylemek gerekirse. Uzaktan burada M dört kullanabilirsiniz, sniper kullanabilirsiniz ve en fazla benim size tavsiye edeceğim silah tabii ki de D P olacaktır. Bakın iki tane bot vurdu. Şu anda canım yarıda. Arkadaşlar şimdi maçın sonuna doğru geldik yavaş yavaş. yirmi bir tane kill aldım ben buraya kadar. Burada benim baygın botumu çekmeye çalışıyor. Şöyle bir tanesini daha öldürdüm. yirmi iki yaptık. O da kenara biter. yirmi üç olur büyük ihtimalle. Bir de son bir adam kaldı. O baygının takım arkadaşı M G üç mu? Bak burada botlar drop silahı da kullanabiliyorlar. Yani ağzınızda A V M ile vuran bir tane bot falan gelirse şaşırma-, şaşırmayın. Bu da sonuncu arkadaşlar. Şöyle şarjörümü de değiştirdikten sonra bunu da vurduğumuz zaman tamı tamına yirmi üç killimizi de aldık. yirmi üç kill ile aldığımız bakalım kaç X aldık arkadaşlar. X gerçekten oyunda level atlamak için bizim için can tabanı biliyorsunuz ve normal maçlarda çok az puan alabiliyoruz. Burada çok kısa sürelerle arkadaşlar sekiz dakika on dakikada maçı bitirebiliyorsunuz. Bakın bu ekranı durduralım şimdi neler yapmışız. Toplamda aldığımız tecrübe ödülü arkadaşlar gördüğünüz gibi bin yedi yüz elli üç. Bak zafer aldığım için iki yüz almışım ve bu iki yüz iki katına katlandığı için dört yüz olmuş. Yani bizim dört yüz, yani ben bu maçı kazanmasaydım bin üç yüz olacaktı burası. İki katına çıkartabildiğim için bin dört yüz yedi yüze kadar çıkartabilmişim. Dediğim gibi burada en önemli noktalardan bir tanesi maçı kazanmaz. O yüzden hani on kill beş kill az alın arkadaşlar. Elemelerden dört yüz altmış almışız gördüğünüz gibi. Hani tanesi yirmi puan falan veriyor, öyle düşün. Tabii tam yirmi puan veriyor. yirmi üç kill almışım. dört yüz altmış puan, yani oradan otuz kill alırsanız burası da altı yüz olacak. Bol bol kill almaya bakın efendim. Hayatta kalma tabii ki de bu hayatta kaldığımız süre. Bunu arttırmak için bir şey yapamayız. Maçı çabuk bitiremezsiniz ama gerek yok. Yeni maça girersiniz. bin yedi yüz elli üç eksi almışız. Şu anda bu taktiği kullanarak hızlı bir şekilde yüz seviyeye ulaşabilirsiniz. Şimdi geçelim videonun başında söyledim o bedava oradaki eşyaları almaya. Arkadaşlar şimdi buradaki özelliklerin hepsini bedavaya nasıl alıyoruz? Bak buradan gelişim paketi. Şuradan harika iade. Heh, har, dur harika iade paketi. Şimdi burada diyor ki U C harca kardeşim. yüz U C harcarsan sana beş tane bundan vereceğim. üç yüz U C harcarsan sana sekiz tane bundan vereceğim. altı yüz U C harcarsan sana bundan vereceğim.
bin iki yüz U C harcarsam sana bunlardan vereceğim. üç bin harcarsam bu, altı bin harcarsam bu, böyle böyle gidiyor. Şimdi biz gariban adamız. U C'miz var. Mesela yükleyebildik. bin U C, iki bin U C yükledik. En az minimum bin U C'miz olması gerekiyor zaten bu taktiği yapmak için. Bu bunun videosunu ben çektim. Benim anlattığımdan sonra o videoyu da koyacağım. TikTok'a ve YouTube Shorts'a atmıştım ben bu videoyu. O kısmını da koyacağım. Orada böyle kanıtlı bir şekilde yaptım orayı. Şimdi buraya girdik. Pardon, oraya niye giriyorsak artık. Buradan arkadaşlar Royal Pass kısmına geldik. Şimdi güzel. Burada sağ sol üst tarafta bakın mouse'un olduğu yerde Rampage yazısının tam altına Rampage'e teşekkür ederiz burada destekler için. Buradan sandığımıza bastık. Buradan gördüğünüz gibi ben dün bir tane aldım arkadaşlar. Buradaki U C paketin kameramın arkasına satın ala basarak alıyorsunuz. Buradan U C'yi aldı. Bu U C paketini satın aldığımız zaman bin U C'miz gitti. Diyeceksin ki abi bin U C'yi harcadık, ne yapacağız biz? Tabii ki de çok basit. Hemen geliyoruz. Şimdi bin U C'yi harcadığımız zaman burada otomatik olarak benim şu anda burası ne kadar? Bunu dediğim gibi ben TikTok videosunu koyacağım videonun sonunda. Orayı da izleyin. Burası üç bin beş yüz altmış dokuz olacak arkadaşlar. üç bin beş yüz altmış dokuz oldu. Şimdi diyeceksin ki abi bin U C'miz gitti. E buradan geldi. Ne yapıyoruz efendim? Hemen geliyoruz Royal Pass kısmına. Royal Pass görevlerimiz var bildiğiniz gibi. Bu Royal Pass görevlerini yaptığınız zaman mesela bu yüz yüz veriyor. Mesela iki yüz puan. iki yüz, üç yüz yirmi, üç yüz seksen, dört yüz, beş yüz puan buradan aldık. Bir de şu alttakileri yaptığımız zaman yani bir haftada yaklaşık bin puan alıyoruz. bin R P görevi yaptığımız zaman buradaki sandığa geliyoruz. Bu sandığa tıklıyoruz. Buradaki U C'yi bize geri veriyor. O videoda var zaten, kanıtlı bir şekilde gösterdim. Ne yaptık? Biz bin U C'mizi harcadık. Sonra bin R P görevi yaptık. Buradaki bin U C'mizi geri aldık. Ama diğer tarafta U C'yi harcadığımız için bizi U C harcamış olarak sayıyor. Buradaki paketlerin hepsini satın alıyorsunuz. O hepsini U C olarak harcamış sayıyor. Yani on tane alırsanız on tane, beş tane alırsanız beş tane harcamış sayıyor. Yani on tane alırsanız on bin U C harcamış sayıyor ve oradaki ödüllerin hepsini toplayabiliyorsunuz. Efendim videomuz bu şekilde de umarım hoşunuza gitmiştir. Abone olmayı unutmayın. beş yüz bine doğru ilerliyoruz. Şu anda da TikTok videosu çıkıyor. O TikTok videosunu da izleyin. Orada detaylı ve kanıtlı bir şekilde gösterdim sizlere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar size buradaki bütün hediyelerin nasıl bedava alındığını, cebimizden beş kuruş bile harcamadan nasıl alacağımızı göstereceğiz. Bu tarz bilgilerden haberdar olmak için beni takip ediyorsunuz. Yorumlardan da güzellerini seçip aranızdan Royal Pass ısmarlayacağım. Ne yapıyoruz? O tarafa almak için ilk önce Royal Pass kısmına giriyoruz. Sol üstteki sandık kısmına bastığımız zaman buraya bildiğiniz gibi bin U C harcayıp R P puanı alabiliyoruz. Şimdi bakın bin R P puanı aldık, cebimizden bin U C çıktı. Diyeceksin ki abi bin U C'miz gitti, biz ne yapacağız? Şimdi bakın özel teklif kısmına girip harika iade fırsatına girdiğimiz zaman iki bin iki yüz otuz oldu. Demin bin iki yüz otuzdu arkadaşlar. Yani bin U C harcamış saydık. Şimdi gidip ben hemen maça gireceğim. bin puanlık Royal Pass görevi yapacağım. Gidip tekrardan verdiğimiz bin U C'yi geri alacağız efendim. Arkadaşlar sizler için bak gecenin beşinde altısında video çekiyorum. Sabaha karşı bol bol like'larınızı bekliyorum. Baktım buradaki bin U C'mi de geriye aldım. Orada on tane var. Yani on bin U C daha harcayacağız. on bin U C harcadığımız zaman on iki bine kadar gelebiliyorum. Yani buraya kadar buradan parçacıkları, kristallerin hepsini ücretsiz bir şekilde alabiliyorum.